Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyan, tanımayan varsa kendimi tanıtayım. Ben Barış. Soyadım Sarıtaş. <laughs> Sarıtaş. Evet. Sarıtaş'a şak koymayın. Taş şak olur. Sarıtaş şak olur. <laughs> Neyse arkadaşlar, çok komik değildi. Oyna diyelim arkadaşlar. Burada oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar konağı fethettim. Yani düşmanın kalesini yerle yeksan ettim arkadaşlar. Sonra köylülerle birlik oldum. Köylülerle anlaşıyoruz şu an arkadaşlar. Köylülerimiz iyi ama büyücülerle aramız kötü. Büyücülerin arkadaşlar en vahi adamlarını öldürdüm. Kaledeki muhafızlarını kelle gibi kestim. Kalede duran masumları kurtardım arkadaşlar. Bana dost oldular. Onlar sayesinde de bütün hayatı yerle yeksan ettik arkadaşlar. Konak artık bizim oldu. Oraya arkadaşlar. Bu bölüm arkadaşlar artık son bölüm olabilir. Eğer iyi bir bölüm gelmezse sezon finali yapabiliriz. Yatalım arkadaşlar, akşam olmuş. Ben yatağı bu yapacağım arkadaşlar. Beraber yatacağız arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar. Beraber uyuyoruz arkadaşlar. Üzerinde yattık. Evet. <laughs> Arkadaşlar beni öldürmüşler. Kim öldü beni bilmiyorum. Ama beni öldürmüşler arkadaşlar. Yani nasıl öldü ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama şey beni öldürmüşler. Sen kimi öldürüyor? Sen mi öldürüyor? Evet tamam dayı. Sıkıntı yok, seni kurtarırım ben dayı. Hoş geldin. Neden boş geldin? Hoş geldin. Hoş geldin. Ne ölmek bilmezsin be arkadaş. Var mı daha şu an? Bize baş koyan, baş etmek isteyen? Yok mu? Golem mi arkadaşlar? Golem kurtardık arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Arkadaşlar ben şuraya ev yapmaya çalıştım arkadaşlar en son arkadaşlar. Siz yoktu tabii, ben burayı kendi başıma şey yapıyorum yani. Yani ben size tanıtmamış buraya ne yaptırmak istediğimi. Arkadaşlar şöyle şunu olsun diyorum bak, güzel olmaz mı? Şöyle bir de şey edeceğim arkadaşlar, cam koyacağım arkadaşlar. Çok, daha çok güzel olur bence arkadaşlar. Aynen. Aynen. Arabada gasp eden notayı attım, yakaladım ay Kemal. Sana gelen batıyı bana en katar bakarım aleme bir ecbet arkada çözdüm felaket resmen foto bebek sık seninle çekmem foto. Arkadaşlar diğer bölüm ben bunu yaparım arkadaşlar, ben burayı tamam mı? Kamu göre yaparım arkadaşlar, ben bunu size göstereyim. İnşallah buraya kaydedeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yaratıcı moda gideceğiz arkadaşlar. Ya, ayarlar bölümü yaratıcı moda gideceğiz arkadaşlar mecburen.
Hayatta kalma bunu yaratıcı yapalım diyeceğim. Sonra gidelim arkadaşlar, fethettiğim kaleye ben size konu göstereceğim arkadaşlar. Diğer arkadaşlar bölümlerde fethettiğim konağın yan tarafı paklayacağım arkadaşlar. Düşmanı yerle yeksan edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar bu eylemi çok zor olacak ama kendimiz arkadaşlar orada öldüğümüz zaman arkadaşlar yani oraya gelmemiz arkadaşlar daha kolay olacağı için arkadaşlar sıkıntı yok yani. Buradaki malzeme yaratıcı zaten evet alırız gel, sıkıntı yok onda. Arkadaşlar oyun niye kasıyor deseniz arkadaşlar hani kasmaz normalde arkadaşlar ama videoyu arkadaşlar benim öteki kanalda arkadaşlar BARIŞ CO kanalı arkadaşlar, ikinci kanal yani Barış Joe'nun ikinci kanalı arkadaşlar. Ona ben PS20 mod yüklüyorum arkadaşlar. Bir de açıklama yapıyorum neden bıraktım, neden bu işi terk ettiğim ile ilgili arkadaşlar. O yüzden biraz kasma olacak arkadaşlar bu bölümde arkadaşlar telefonla. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama arkadaşlar mecburum çünkü ben sizi videosu bırakmak istemiyorum. Kanalımda aktif olması istiyorum sürekli arkadaşlar. Aktif olarak bırakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ileride bana çok büyük sıkıntı yaşatacağını, benim çok büyük sıkıntı gireceğimi bildiğim için arkadaşlar kendimi riske atmıyorum arkadaşlar. Kendi riske atan arkadaşlar evet bir gün kafayı yer. Yani hayattan sonra o iş felaket şekilde batar. O yüzden ben batmak istemiyorum. Doğru direktman yoluma devam etmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım şu an konağımızı bulabilecek miyiz arkadaşlar? Gördüğünüz arkadaşlar konağımız arkadaşlar burası. Konağım arkadaşlar. Tamam, bu benim artık konağım arkadaşlar. Düşman arkadaşlar yerle yeksan etmiş durumdayız arkadaşlar şu an. Buradaki düşman arkadaşlar yerle yeksan ettik arkadaşlar. Konağımıza geldik. Aşağı ineceğim arkadaşlar. Biraz yavaş arkadaşlar. Şu tarafta bir tane arkadaşlar cam kırıktı arkadaşlar. Ben kırmıştım. Arkadaşlar buralar falan paklanacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Buralar paklanacak. Buralar temizlenecek arkadaşlar. Yan taraflar temizlenecek. Buraya arkadaşlar paklayacağız arkadaşlar. Çok temiz bir yer yapacağız arkadaşlar. Anlıyor musun? Buradaki konağımız gözükecek arkadaşlar mecburiyetten. Ben arkadaşlar yine yani bu bölüm eğer son bölüm olursa ben yine arkadaşlar bir şekilde burayı güzelleştireceğim arkadaşlar. Yani ne olursa olsun çünkü ben bu konuya fethedese kadar çok şeyle uğraştım. Bir de ben böyle bir konak yapamam arkadaşlar. Yapamam, yapamam, yapamam. Yanlarına arkadaşlar evler yapacağım. At yere yapacağım arkadaşlar. Koyun yere yapacağım arkadaşlar. Koyun besleyeceğim. At besleyeceğim. Öğrencim nasıl at beslendiğini, koyun beslendiğini arkadaşlar. Koyun beslendiğini biliyoruz. Anladın mı? Biraz inek besleyeceğiz. İnek sağacağız. Arkadaşlar benim konağım arkadaşlar burası arkadaşlar. Bayağı bir uzun bir konağımız arkadaşlar var arkadaşlar. Aynen konak artık bizim de arkadaşlar düşmandan temizlendi arkadaşlar. Büyücüyle pakladık. Düşmanı yerle yeksan ettik arkadaşlar. Düşman ciğerine söktük arkadaşlar. Yardımcımız arkadaşlar yanlarında herhangi bir buraya düşman girdi arkadaşlar yardımcımız arkadaşlar, yani ben yardımseverlerim arkadaşlar. Ben dostlarım onları yerle yeksan edecek arkadaşlar. Bu konak artık hep onlarla benim konağım arkadaşlar.
Artık düşman bile artık bize bir şey yapmayacak arkadaşlar Allah'ın izniyle. Arkadaşlar kale yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, kale arkadaşlar bundan daha küçük olacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. 3. sezonda arkadaşlar bir tane böyle şey yapacağım arkadaşlar. Kale yapacağım arkadaşlar. Kaleyi kendim yapacağım arkadaşlar. Fazla büyük yapmayacağım arkadaşlar. Türkçe mütçe yapmayacağım arkadaşlar. Yapmayacağım. Yani köyle yandan yapacağım arkadaşlar. Anlıyor musun? Köyle yandan yapacağım. Eğer ki düşman gelirse, eğer köylüler saldırırsa ben köylüler avluya toplayacağız arkadaşlar. Düşman arkadaşlar eğer kale değil de ilk başta benim gücümü düşürmek için köylüler saldırırlarsa zaten vakit kazanmış oluruz. Eğer benim köylüler de benim kalbim gelmez sıkıntı, onlar ölürler ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şehadet şehadet içerler oyunda. <laughs> Oyun arkadaşlar şehadet yok yani, gerçek hayat değil. Onların ölürler. Biz de arkadaşlar avantaj kapar arkadaşlar. Üzerine çullanırız. Ve her şeye yaratıcı mod düşman anasını arasında arkadaşlar yapacak bir şey yok. Çünkü eğer ki ben köylüleri yanımda bulundurmazsam, köylülerin yanında olduğu bir yer şey yapmazsam arkadaşlar oyunun tadı kalmaz. Köylülerin arkadaşlar olduğu yer yapacağım arkadaşlar. Burada arkadaşlar lamba takacağım. Buradaki lambayı arkadaşlar söndürmüşler. Niye söndürdü ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hala burada yoksa düşman var arkadaşlar. Hala yani bilemiş değilim. Bilmiş de değilim. Buraya bir lamba koyayım arkadaşlar. Lambalar gitmiş durumda. Kim aldı lambaları? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Birileri almış lambaları. Yoksa buraya ben gittiğimde birileri mi saldırdı? Bilmiyorum arkadaşlar. Ama burada kapı var arkadaşlar. Burada kapıyı açalım bir. Burası onların tuzak kurduğu yer arkadaşlar. Burada arkadaşlar düşünüyorlar, taşınıyorlar arkadaşlar. Bu oturuyorlar arkadaşlar. Anlıyor musun? Ne yapacağız, ne edeceğiz diye arkadaşlar. Anlıyor musun? Bak mesela düşman gelmiş durumda arkadaşlar. Düşman gelmiş durumda. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sen şimdi yeleği eksan edeceksin. Dur. Gider misin bak yarın severim. Gider misin bak senin ismin onu. Creeper gelmiş durumda arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar. Şerefsiz Creeper arkadaşlar. Kaleye arkadaşlar konağımızı ele geçmek istiyor arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar. İlk baş beni Creeper'lar öldürecek. Ondan sonra buranın sahipleri büyücü arkadaşlar gelecek. Buraya konacak. Büyücülerin hedefi bu arkadaşlar. Anlıyoruz mu? Büyücüler biraz pişman buraya kaybettik ama yapacak bir şey yok. Anlıyor musun? Çıkacaklardı. Adam gibi hepsi toplanacaklardı arkadaşlar. Bana saldıracaklardı ama yapmadılar bunu. Tamam, her tarafa bir adam bıraktılar. Saray muhafızı bıraktılar. Bu da onların sonları oldu arkadaşlar. Kendi sonlarını kendileri hazırlamış oldular. <clears throat> Diyemedim.
Arkadaşlar hiç merak etmeyin arkadaşlar. Eğer ki ikinci sezon, yani bu sezon biterse arkadaşlar, ikinci sezonda bile arkadaşlar konağın hayattan patlayacağım arkadaşlar. Bu konak artık bizimdi. Bu konağa giyen düşmanın da yerle yeksan etti arkadaşlar. Bu konakta arkadaşlar yaratıcı modunda oynayacağız. Çünkü beni öldürürlerse ya da Creeper gelip herhangi bir yer patlarsa arkadaşlar bizim oyundaki sonumuz olur arkadaşlar. Sonumuz olmaz yani. Konağın sonu olur. Konak yerle yeksan olur arkadaşlar. Canlancı yerle. Ben konağın yerle yeksan olmasını istemiyorum. Creeper'ların hepsini ciğerini deşmeyi, zombileri öldürmeyi istiyorum arkadaşlar. Benim konağıma giyen sağa çıkamaz. Yani düşman giyerse sağa çıkmaz. Dostumuz giyerse sağa da çıkar, sola çıkar. Hatta güçlü çıkar arkadaşlar. Ben ona malzeme dahi veririm yani. Sıkıntı yok bizde. Bize dostluk yapan bizdendi. Bize düşmanlık yapan bizden değildi. Bunu herkes bilir. Bana dostluk yapsınlar, düşmanlık değil. Ben kimsenin düşmanlığını değil, dostluğuna ihtiyacım var. Ben kimseye düşmanlık beslemiyorum. Kimse bana düşmanlık beslemesin. Gelip benim konağımı yerleşmesin. Ciğerini sökerim ondan arkadaşlar. Ben çünkü boyu fethedesiye kadar, ben boyu ele geçiresiye kadar çok uğraştım arkadaşlar. Arkadaşlar görüyoruz bu konak benim konağım. Diğer bölüm daha güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Sizinle beraber arkadaşlar konağı fethetmek isterim ama fethetmek isterdim. Sizinle beraber düşmanla yerle yeksan etmek isterdim. Ama arkadaşlar nasip değilmiş. Anlıyor musun? Nasip değilmiş. Kendimiz ettik arkadaşlar. Çünkü dağıldım gittim arkadaşlar o oyuna. Tamam, oyuna bayağı, bayağı bir dağıldım gittim. Dalıp gidince arkadaşlar biraz sıkıntılar oluştu mu? Oluştu arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar büyücüler ben gelmeyeyim diye arkadaşlar her tarafına arkadaşlar ağaçlara kaplattırmışlar, ağaç ekmişler, toprak yapmışlar, toprak koymuşlar arkadaşlar büyücüler. Ama bunlar falan bize fayda etmez. Bize bunlar gerizekalı sandılar ama asıl gerizekalı onların olduklarını bilemediler. Bunu tahmin edemediler arkadaşlar. Edemeyecekler çünkü onlar beyinler bu kadar da ha ha ha. Neyse arkadaşlar çok zor bir şaka yaptık arkadaşlar, farkındayım. Arkadaşlar biliyorum dalga geçmek olmaz ama arkadaşlar gerçek hayat modunda beni onlar harcarlar. Haklarını yemeyeyim arkadaşlar. Ben gerçek hayat modunda onlar beni harcarlardı. O kaleyi bana vermezlerdi. Yetmedi arkadaşlar, Creeper koydular arkadaşlar. Creeper bana yani bana tuzak kurarlardı. Creeper getirirlerdi. Örümcek getirirlerdi arkadaşlar. Onlarla işbirliği yapıp beni oradan kovmak isterlerdi. Bunu yapacaklarından ben emindim arkadaşlar. Çünkü bir kere ben yaratıcı moddan çıktım arkadaşlar. Düz modda oynamak istedim. Beni arkadaşlar pişman ettiler düz modda oynamak istediğime, istemediğime.
Beni arkadaşlar öldürdüler. Ben ama tekrar geldim. Bundan ciğerlerini söktüm. Kalplerini indirdim. Savaş nasıl başladı? Ben onlara niye mi savaştım diye sorarsınız arkadaşlar. Onlar benim kaleme, yani benim yaptığım evime arkadaşlar saldırmak istediler, anlıyor musun? İlk kişi arkadaşlar böyle denize arkadaşlar koymuşlardı. Anlayın, benim evimin yolcusuna doğru geliyor. Ben dedim ya bunlar niye böyle geldim? Ya bu büyücüler niye denizden benim evime doğru geliyorlar dedim. Benim arkadaşlar kayığı arkadaşlar, hani kendi gemimi arkadaşlar, gemimde küçük arkadaşlar, ona kayı mı derler, kıyı mı derler arkadaşlar, her neyse arkadaşlar. Bindim ona arkadaşlar, yanına gittim. Beni arkadaşlar öldürdüler. Ben de arkadaşlar bunların yerini tespit etmek için arkadaşlar ışınla değil, iptal saat gün doğumu diyelim. Gün doğumu olsun arkadaşlar, zombiler falan doğmasın. Benim yerime sahip olmasın. Onların ciğerlerini sökeyim. Bir daha bana daklaşmasın. Nasıl arkadaşlar? Bence güzeldi. Güzel söyledim yani. Güzel güzel laf soktum. Aynen öyle. Her şeyin bir <laughs> güzelliği vardı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada bir şey var arkadaşlar. Daha içine girmek isteyeyim. Dağın içi çok merak ediyorum arkadaşlar. Vallahi de billahi de bak şu baksana şöyle ne güzel değil mi? Çok güzel işte dağın içine arkadaşlar. Hep bir mucizeyle arkadaşlar karşılaşıyoruz arkadaşlar. İnşallah bölüm çok güzel bir mucize karşılaşıyoruz arkadaşlar. Ben tek başıma mucize karşılaşmak istemem. Arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. Bölüm buraya kadardı. Ama girmek istiyorum şöyle bir gelin, burada ne var burada? Girmeyeceğim, bakalım neler var burada, dur. Resmen buraya arkadaşlar kale gibi yapmışlar ya kendilerine gibi. Bakın baksanıza. Aynen. Buraya geliyorlar arkadaşlar, yatıyor herhalde arkadaşlar kayıplar falan arkadaşlar. Gün doğumuna çıkıyorlar arkadaşlar. İnsan avına, hayvan avına çıkıyorlar herhalde arkadaşlar. Bir şey bilmiyorum arkadaşlar ne bok yediklerini ama güzel bir yer arkadaşlar. Burası kullanılır mı? Evet kullanılır arkadaşlar. Bu mağara bayağı bir kullanılır. Kullanışlı bir mağara arkadaşlar. Ama arkadaşlar içinde creeper gibi zombi falan doğarsa işte o zaman sıkıntı sıkıntı. Arkadaşlar her neyse bay bay. Farm Simulator modda paylaşıyorum arkadaşlar. Artık Farm Simulator modda paylaşıyorum ama bu kanaldan diyor, diğer kanaldan paylaşın. Zaten o diğer kanala abone olan olmuştu. Abone olmayan da gitsin topluluklar modu, topluluklar girsin. O ben kanalımı paylaştım. Linke bassın gitsin abone olsun dayı. Allah'a emanet arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. İyi bir izlem gelirse devam gelecekti. İyi bir izlem gelmez devam gelmeyecek arkadaşlar. Sezon finali olacak. Bir iki ay sonra belki tekrar paylaşırım. Devamını arkadaşlar belki tekrar çıkar bilmiyorum. Haydi arkadaşlar Allah'a emanet, yolunuz açık olsun, bahtınız güzel olsun. İnşallah oyun silmez bir yere kadar bu oyun. İnşallah da bu oyuna güzel bir izlem gelir. Ben de devam getirdim. Oy parklarım arkadaşlar, yanlarına köyler falan yaparım, böyle köy yaparım arkadaşlar. Kendi köyüm yaparım, kendi köyümü oluştururum. Her neyse arkadaşlar 3 tane yerimiz oldu. Birincisi bizim kendi köyümüz arkadaşlar, anlayamam.
İkincisi arkadaşlar konağımız. Anlayın, büyük bir şeyi fethettik arkadaşlar. Ondan sonra üçüncü de arkadaşlar ilçe arkadaşlar. Burası benim gözümde artık ilçe arkadaşlar. Çünkü bayağı bir arkadaşlar ev var burada arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ben de arkadaşlar ev yapacağım, yani buraya yerleşeceğim arkadaşlar. Buraya arkadaşlar çok güzel bir kale yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya bir yere arkadaşlar korunaklı bir şekilde arkadaşlar, tam şu ortaya arkadaşlar ya da tam şunu ön arkadaşlar, anlayın, şuraya kale yapacağım arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar kapatacağım, şöyle burada kapatacağım arkadaşlar. Denizden geliş geçecek kapatacağım. Kapıları açacağım arkadaşlar. Anlayamam. Benim aslanlar çıkacak işte gibi gelecekler arkadaşlar. Şöyle kapatacağım arkadaşlar. Da kapatmayayım onu arkadaşlar. Açık kalır burası. Ben sadece şöyle bir küçük bir alan arkadaşlar kale yapayım. Anlıyorsunuz mu? Herhangi bir saldırı falan çıkan kaleden saldırı yapamak için. Eğer ki ben askerlerimi yani köylülerimi kaybedersem arkadaşlar, doğru yakman arkadaşlar kaleme sığınacağım. Yaratıcı moduna gideceğim arkadaşlar. Onları öldüreceğim. Kendi kaleme arkadaşlar golemler yerleştireceğim. Golemler çoğaltacağım arkadaşlar. Askerlerimizi bayağı çoğaltacağım. İçine arkadaşlar köylüler yerleştireceğim. Buraya köylüler yerleştirme açıkta arkadaşlar. Çünkü açık bir köylümüz var arkadaşlar. Bu köylüye yetmez. Çünkü herhangi bir saldırı falan ölme ihtimali bayağı yüksek arkadaşlar. Golemimiz az. Az bir golem var arkadaşlar. Golem yükseltmek zorundayız. Golem getirmek zorundayız arkadaşlar. Bayağı bir şey yapacağız. Eğer bu videoyu bayağı bir izlem gelirse, bayağı bir beğeni gelirse arkadaşlar. Şöyle ya hiç yoktan 30 beğeni ya. 30 beğeni gelsin ya. Bak onu yaparsınız ya. İyi arkadaşlar, yapmazsınız bile canınız sağ olsun. Allah'a emanet. Bay bay.